Merhaba arkadaşlar. Biz şöyle bir hasır örgüsü göstermek istiyorum bu sefer. Normalde 32 mikronla hasır örülür ama biz burada burgu telle çalıştığım bir normal hasır 32 mikron. Bu da 2,32 mikronun burgu hali. Bununla birçok şey yapıyoruz. Ben burada farklı bir şey çalışacak olduğum için bitmek üzere. Son bir sıram var. Bitirmeden bir çekim yapmak istedim. Bu kadar olması gerekiyor. Sadece tekniği göstermek istiyorum. Başlaması 6 sıra olması gerektiği için onu sonra ayarlayıp çekmeyi de düşünüyorum hasırın örgüsünü. Şimdi bizim burada 2, 4, 6, 8, 9 sıra, yani bir sırada çift başlayıp bir sıra fazla söylüyoruz hasıra. Biz burada 9 sıra bir çalışmamız var. Şimdi bir tanesine tepe kırdım. Tepe kırdığımın yanındakinin normalde önden hasır düzeltilmez ama burada düzeltiyoruz. Çünkü burgu tel kalın bir tel bu. Zaten normal hasırdan da seyrek örülüyor. Önden giremezseniz arkadan bakarak da 6. sıraya girebilirsiniz. Buna tepe kırdım. Yanındakinin altından sayarak 6. sırasına girdim. Çekerken şurada bir U şekli olması gerekiyor telimin. Eğer burada kırılmasını önlemek için şöyle, eğer normal bir çekim yaparsanız teliniz kırılabilir. O yüzden orayı parmağınızın altına alarak sonra geriyi düzeltip onun yanında düzeltip sonra da ipimi çekiyorum. Tepemi kırarken hemen kıracak olduğum tepenin üstüne doğru 2 milim, normalde 1 milim kırılır ama biz burada seyrek bir örgü yapıyoruz. Olması gerektiği öyle. O yüzden kırdım ve sol tarafı yukarı çektim. Kırdığım şekilde orada yan tarafa oturması gerekiyor. Elimin altına alıyorum. Buna kırdığım için onun yanındakinin 6. sırasına giriyorum.
Burada ipimizi kırarken, keserken mutlaka çiftemizi kullanalım. Herhangi makas ya da kesici bir alet kullanmayalım. Uç tarafı çatalladığı zaman da atıyorum çiftemin ucuyla. Şimdi düzgün. Şimdi çektikten sonra yukarı aldım. Arka tarafı düzelttim. Sonra telimi de düzelttim ve tepemi kırıyorum. Kırarken sol tarafı yukarı çekiyorum. Çünkü çektiğim anda yan taraftaki olduğu yere kendi oturmuş oluyor telim. Bu her sırada, her tepe kırmada, her girmede o çekimi yapmak gerekiyor. Burada bir U şeklini oluşturdum. Hafif sallayarak yukarı düzelttim. Geriyi düzelttim. Telimi düzelttim. Tabii bu kalın bir tel olduğu için biraz parmaklarımız acıyabiliyor. Sakin yaptıktan sonra da yine tepemi buraya kırdım. Son sıradayım. 6. sırasına girdim. U şeklini aldırdım. Telim yerine oturduğunu gördükten sonra teli yukarı çekiyorum. Arka tarafı düzelttim. Girecek olduğumuz yeri de burada çift hasırda tekniği bilmekten ziyade düzeltmek çok önemli. Düzgün düzelttikten sonra da hasırımız güzel ilerler. Yan tarafa geldim. Burada sıralı bir şekilde köşelerim duruyor. Köşeye yatırıyorum. Tepeleri kendime doğru hafif çekerek aşağı kıvırıyorum. Sonra tırnağımla orayı tutup kıvırtıp köşeyi dönüyorum. Tekrar kırdım ve yanındakinin 6. sırasına, buranın 6. sırası.